Diyor ki Diyarbakır devleti ve MHP'yi özledi. Katılıyor musunuz? İkincisi, şu meseleyi çok iyi değinmediniz. Gerçekten bu kepenk kapattırmalar BDP'nin özellikle yaptırdığı bir şey mi?
Şimdi tabii önce birinci soruya cevap vereyim. Bu tip polemiklerin kimseye bir faydası yok. Özledi mi, özlemedi mi? Özleyen insan oy verir. İşte sandıklar meydanda. Yani onun için bu tip laflar bence çok fazla üzerinde durulması gerekmeyen laflar. İşte çok az bir müddet kaldı. Sandıktan çıkan oylara göre kim kimi ne kadar özlemiş ortaya çıkacak. İkinci bir mesele bu kepenk kapatma veya sokak eylemleri. Şimdi ben hakikaten büyük hayretler içerisindeyim. Mutlaka Başbakanın önüne bazı istihbarat raporları gidiyor. Gözlemler gidiyor. Valiler, emniyet güçleri, bölgede olan bütün hareketlerle ilgili sunumlarda bulunuyorlar. İki ihtimal var. Ya hiçbir doğru bilgi gitmiyor başbakana veya bu doğru bilgiler gitmesine rağmen yanlış yalan şeyler söyleniyor. İkisi de büyük felaket. Yani bu kadar devlet görevlisi, bu kadar gözlemci eğer yanlış raporlar, yanlış gözlemlerle başbakanı veya hükümeti yanıltıyorlarsa çok büyük felaket. İkinci felaket, eğer doğru tespitler, yorumlar, gözlemler gidip de başbakan buna rağmen bunlara muhalif, yani hilaf-ı hakikat eski tabirle yalan dememek için daha nazik işte kelimeler kullanmak mecburiyetinde kalıyordu eskiler. Bu da daha büyük bir felaket. Şimdi nedir olay? Bir cenaze oluyor. PKK'li bir gerilla dağda öldürülüyor. Bunun cenazesi geliyor. 100.000 kişi kaldırıyor. Bir cuma namazı kılınıyor meydanlarda. On binlerce insan kılıyor. Ve bakıyorsunuz bunlara. Başbakan çıkıyor diyor ki bunlar çakma imam. Kadın erkek birbirine işte karışıp efendim namaz kılıyorlar. E peki kardeşim sen bu raporlara, bu gelen
Evet.
fotoğraflara, bu çekilen işte filmlere, videolara, kasetlere bir bak bakalım. Katılanların %80'i 90'ı yaşı 40'ın üzerinde. Kadınıyla, erkeğiyle, sakallısıyla, sarıklısıyla, şalvarıyla, baş açık, başı örtülü on binlerce insan, halk, halkın kendisi. Peki bu kadar insan nasıl gidiyor? Burada da iki netice var. Bir, efendim diyor ki bunlar korkuyla gidiyor. Ya bu kadar toplasan üst üste Hakkari'den, Kars'tan Antep'e, Adana'ya, İstanbul'a kadar milyonlarca insan eğer korkudan sokaklara dökülüyorsa sen devlet olarak burada bitmişsin.
Peki.
Tasını tarağını al git.
Yok, eğer gönüllü olarak katılıyorsa o zaman kulak ver. Nedir bu olaylar? Sen Hüsnü Mübarek'e akıl veriyorsun. Beşar Esed'e söylüyorsun reform yap diye. Onun için bunların da gerçekle bir alakası yok. Efendim kepenkleri zorla kapatıyorlar. İşte yarın seçimler olacak.
Son 4
Mersin'de de oy alınacak, Adana'da da oy alınacak, Antep'te de alınacak, İstanbul'da da alınacak. Yani bu sonuçları hala zora, tehdide, baskıya bağlayıp da gerçeği görmüyorsan kendi kendini kandırıyorsun o zaman. Kendi kendini kandırıyorsan da sonun felaket olacak.
Altan Bey, son 4 dakikamız, çok kısa kısa cevaplar ki herkese son birer soru soracağım. CHP sizi bölgede zorlar gibi görünmeye başladı mı?
Keşke zorlayabilse. Keşke bizi zorlayabilecek kadar demokrat olabilse. Bizim derdimiz üzüm yemek. Keşke AK Parti de bizi zorlasa. Yani keşke zorlasa. Nerede zorlasa? Çözümde, demokraside, halkımızın sorunlarını çözmede keşke zorlasalar. Ama maalesef değil zorlama, göremiyoruz bunları. Geziyoruz, göremiyoruz daha. Yoklar piyasada.
Peki Altan Tan, çok teşekkür ederiz. Bir seyircimiz diyor ki aslında bu kasetler Ümit Özdağ'a yaradı çünkü Bahçeli'ye ağır muhalifti.